Nam yom nam yom. Ne yiyorsun? Kemik. Bir kitapta okumuştum. Kemik, vücudu oluşturan dokular arasında en sert olanıymış. Organizmada gerçek anlamda destek görevi yapan dokuymuş. Ayrıca organizmanın kalsiyum depolarıymış. Kemik sert bir madde olduğu için insanlar yemeyi denerse dişleri ağrıyabilirmiş. Ama biz köpekler, kediler veya vahşi hayvanların dişleri güçlü olduğu için biz yiyebiliyoruz. Biraz ister misin? He, ne? Yani bir daha tekrarlar mısın? İster misin diyorum. Ne ister miyim? Kemik. He, olur. Bir dakika. Neyse. Hadi çek ucundan. Nam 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 nam. Hoşçakalın.